Muhtarlar için bari yanına bir kişi izni ayırıp gittiği zaman o muhtarlığı kapatacağına bir kişi orada otursa ne olur? Ve bunlar üniversite mezunu olsa ne olur? 10 milyon işsizimiz var. 10 milyon. 10 milyon işsiz. Her muhtarlığa bir kişi özel kalem müdürü olarak atanırsa mesele bitiyor.
98 yıllık bir siyasi partinin neyiyle, hangi yetkiyle ve hangi hakla helalleşeceksin ya? Senin Mustafa Kemal Atatürk dönemi ve onun silah arkadaşları ve devamında partililere adına helalleşebilme hak ve yetkin nereden var ya? Sana kim verdi bu yetkiyi? Neyin helalleşmesi? Bunlar büyük sözler, karşılığı da yok. Sayın Kılıçdaroğlu tarihi bir hata yapmıştı zamanında hukuk adına. Hukuku katlederek siyasi geleceğimi kurtarmak için milletvekillerinin yasama dokunulmazlıklarının kaldırılmasına imza vereceğim. Bir siyasi kimliğin Türkiye Cumhuriyeti'nde yasama dokunulmazlığının kaldırıldığında ilk sıranın partisinin milletvekiline geleceğini bilmiyorsa orada işi yok. Enis Berberoğlu Sayın Kılıçdaroğlu'nun sonucudur. Niye hala albenin yok? Neden hikayeni yazamıyorsun da sadece bu tür helalleşme gibi bir kavram, Ömer'in yolu gibi kavramla hareket etmek suretiyle kanaatimce siyasetin biraz ucuzladığı diyelim bu gündem değiştirmelerden medet umacağını zannediyorum. Hocam, Türkiye Cumhuriyeti'nde eğer helalleşmeye başlarsak İstiklal Mahkemeleriyle helalleşmen gerek. İstiklal Mahkemelerindeki yargılamaları siz biliyor musunuz Zeynep Hanım? Hiç okudunuz mu? Nasıl o yargılamaların yapıldığını biliyor musunuz hangi şekil ve şartlarda? Sayın Kılıçdaroğlu bana öyle bir yetkisi yok da helalleşme yolculuğuna çıkacağı yerde şahsi olarak kimlerle helalleşir? Terörcünün başıyla mı helalleşir? Pensilvanya'dakiyle mi helalleşir? Onun avanesiyle mi helalleşir? Kimle helalleşir kardeşim? Ben onları bilmek istiyorum. Hatalı yargılamalarsa bugün FETÖ dosyalarından yargılananlar hepsi diyor ki biz hatalı ve haksız yargılanıyoruz. Bunlar da mı helalleşir? Şimdi söylediğin sözün arkasından geleni iyi takip edeceksin. Bir defa Sayın Kılıçdaroğlu neyin hesabını verecek? Zeynep Hanım, mühürsüz oy ve zarflarla bu ülkede anayasa referandumu yapıldığında saat 11'de akşam çıkıp da haydi arkadaşlar bunu kaybedip yola devam edelim demenin hesabını verecek. Kendi yönetme zamanındaki yaptığı hatalarla ilgili bir helalleşsin. Bakalım millet onu affediyor mu? Helal ediyor mu hakkını? Ondan sonra siz kalkıp da Mustafa Kemal Atatürk dönemine gidersiniz.